Özel bir nedeni var. E, eşsiz doğası, e, muazzam bir coğrafya burası. E, bir de tabii şu da vardı benim için yönetmen olarak. Ee, çalışma arkadaşlarımın, oyuncularımın rahat edebileceği bir Türkiye coğrafyası da. Ee, burada e, yani hani pozitif ayrımcı bir yer burası. Kadının daha önde olduğu, kadının daha değerli olduğu bir yer. O yüzden hani teknik ekipten oyuncularıma herkesin rahat çalışabileceği, kendini rahat ifade edebileceği e, ve huzurlu olabileceği bir coğrafya lazımdı bana. Bunun için de en doğru yer, <clears throat> çok pardon, Tunceli Ovacık'tı. O yüzden çekimleri burada e, yaptık. Tabii ki hani manzarası, doğası, insanları, bir de benim yazdığım hikaye aslında ben zaten Ovacık için yazmıştım. Yani Ovacık'ı düşünerek yazmıştım iki bin on altıda. Ee, o sebepten yani şeyi bu. Ee, burada çekilmesinin esprisi bu. Başkan filminin konusu iki belediye başkanını e, konu ediniyor ama bununla birlikte böyle mizahı çok kuvvetli bir film. Ee, yani nasıl diyeyim, o eski ustalarımızın dediği hicivi içinde barındıran, aynı zamanda aileyi, çocukları, e, bir komşuluk ilişkisini de barındıran, yani sadece siyasetten ya da siyasi mizahtan e, faydalanan bir film değil. E, burada çocuklara da e, yer ayıran, işte gençlere de yer ayıran, metropolle e, Anadolu'yu kıyaslayan, e, bir de tabii e, farklı, şimdi çok spoiler vermeyeyim ama farklı farklı iki başkan kıyaslıyorum. Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu da hem ailesel hem çocuklarıyla bütünündeki ilişkilerle birlikte e, rekabetle beraber bunu da anlatıyoruz.
Eee, bu bölgeyle ilgili e, bir bağınız var mı?
Bu bölgeyle bir bağım var. Benim dedelerim buradan gitme. Ee, ben Ankara'da büyüdüm. Ee, dolayısıyla zaten köken olarak bir bağım var. Ovacık'ın yarısı oynadı diyebilirim filmde. Bayağı hani çok insan oynattık. Hatta bu benim için bir endişeye sebepti gelmeden buraya. Çünkü burası paranın geçmediği hani bir yer. Ee, insanların daha samimiyetle dilinin rica olduğu bir yer. Ee, zaten ekibimi de ilk gün topladığımda e, sete çıkmadan şunu anlattım. Ee, burası başka bir yer. Burası Türkiye'de herhangi bir yer değil. Burası dinle değil, ahlakla yönetilen bir yer. O yüzden herkes buna dikkat ederek, insanlarla kurduğu ilişkilere, samimiyete, e, buna göre dikkat ederek bir e, süreç yaşamalıyız. Dolayısıyla e, böyle.